Merhaba arkadaşlar. Ohm kanunu anlamaya çalışacağız. Ohm kanunu gerilim eşittir akım çarpı direnç olarak söyleniyor. Tabi bunda yer değiştirme özelliğine göre şöyle diyebiliriz. Direnç eşittir gerilim bölü akımla diyebilirsiniz ama en kolay bu VIR diye geçiyor. Voltaj eşittir akım çarpı dirençten geçiyor. Bunu gerilim eşittir işte akım çarpı direnç. Burada birimlerin eşit olması gerekiyor. Yani burada kullandığımız birimler eşit olmak zorunda. Mesela gerilim birimi volt diyoruz. Akımın birimine amper, direncin birimi de ohm diyoruz. Ohm işareti bu şekilde ama böyle ohm diye, ama işaret bu. Bir işlem yaparken gerilimi volt cinsindense eğer akımı amper, direnci de ohm'a çevirmek gerekiyor. Bu şekilde işlem yaptığımız zaman doğru değerler çıkıyor. Burada akım arttığı zaman direnç azalıyor. Yani akım arttığı zaman direncimiz azalıyor. Çünkü birbirine ters ilişkiler. Ve volt da bunların ikisinin çarpımına eşit oluyor. Şimdi Tinkercad'de bunun denemesini yapacağız. Burada temel bileşenlerdeyken hepsi çıkmıyor. O yüzden bileşenlerin tümünü seçiyorum. Ampul, bir potansiyometre ayarlanabilir direnç koyacağım. Bir de gerilim kaynağı 9 voltluk bir pil yerleştireceğim. Evet, bunları birbirine bağlayıp ölçü aletini bağlayarak direnç, volt ve akım arasındaki ilişkiyi anlamaya çalışacağız. Zaten Ohm kanunu budur. Artıyı şöyle aşağı çekeyim. Artı ucdan çıktım. Potansiyometrenin orta ucuna bu rengi kırmızı yapalım. Potansiyometrenin orta ucundan lambaya bağladım. Bu lambanın artı eksisi yok. Nereye bağlarsanız çalışır. Led gibi değil. Bu ucdan da kabloyu çıkartıp siyah yapalım. Direkt olarak pile bağladım. Şimdi çalıştırdığım zaman direnç değeri 250 kilo ama potansiyometrenin özelliği bu ortadaki ucu direkt buraya bağlı. Yani şu an direkt bağlanmış gibi çalışıyor. Direnç değerini artırdıkça lambanın parlaklığı sönüyor ama birdenbire sönüyor. Çünkü bu potansiyometrenin değeri 250 kilo. Bunu 1 kilom yapacağım. 1 kilom yaptığım zaman o parlaklığın nasıl değiştiğini daha rahat görebileceğim. Peki parlaklık değişken gerilim nasıl değişiyor? Bu yüzden de ölçü aleti bağlayıp gerilimleri ölçeceğim. Gerilimlerin nasıl değiştiğini göreceğim. Simülasyonu durdurdum. Şimdi buradan ölçü aleti alıyorum. Lambanın üzerine bir ölçü aletinde potansiyometreyi göstereceğim. Bir ölçü aletinde akımı ölçmek için de ampermetre olarak şu araya bağlayacağım. Bu ampermetre dönüşeceği için tıklayıp bunu amper yapıyorum. Amperaj ölçecek. Ampermetre olduğu için de seri bağlanması gerekiyor. Artı ucunu buraya bağlayalım. Ya buraya ya da buraya bağlayalım. Çünkü buranın kabloyu kesmem gerekiyor. Şu kabloyu keselim buradan.
Evet, artısını da pilin artısına bağladım. Kırmızıya artı yaptım. Şimdi gerilimi ölçeceğim. Şu potansiyometre üzerine düşen gerilimi görmek istiyorum. Buradaki ucumu potansiyometrenin orta ucuna bağlıyorum. Eksi ucunu diğer uca bağlıyorum. Kabloyu siyah yapayım. Bu potansiyometre üzerine düşen gerilimi gösterecek şu ölçü aleti. Bu da ampul üzerine düşen gerilimi görsün. Şu taraf iyi. Buradan artıyı alıp buraya bağlıyorum. Ve eksisini de siyaha bağladım. Şöyle kenara çekeyim. Daha rahat gözüksün. Eksi buraya bağlı. Artısı da burada. Ampul üzerindeki gerilimi bu voltmetreden, potansiyometre üzerindeki gerilimi bu voltmetreden ve devreden geçen akımı da bu ampermetreden göreceğim. Şimdi simülasyonu çalıştırıyorum. Gerilim 9 voltluk enerjinin bir kısmı burada ve bir kısmı burada düşecek. Yani gerilim bölünecek burada. Başlattığım zaman simülasyonu şu an 411 milivolt, yani 1 voltun biner biner yükselir, biner biner azalır. Yani yarım volttan biraz fazla bir gerilim buraya geliyor. Geri kalan işte 8,5 voltluk enerji de potansiyometre üzerine düşüyor. Ve devreden geçen akım da 8,57 miliamper. Potun özelliği şu şekilde, şu an tam değer gösteriyor. Yani 1 kilo ohmluk değer gösteriyor. Çünkü potun değeri 1 kilo ohm olduğu için burada 1 kilo ohmluk bir değeri veriyor. Şöyle yarıya aldığım zaman pardon 500 ohmluk bir değer verecek. Şimdi buradan geçen gerilim 8,19 volt. Akım da 16,4 miliamper. Bu aynı akım aynı zamanda bu lamba üzerinden de geçiyor. Büyük bir kısım gerilim burada düştüğü için az bir gerilim burada kalıyor ve çok az böyle yanıp yanmadığı gözükmeyecek şekilde bir ışık verir. Şimdi bunu hesaplayalım. 8,19 volt ve 16 miliamper. Acaba bu direnç değeri kaç? Yarıyı gösterdiğinde 500 ohmluk bir değer göstermesi lazım. Şurada olduğu için. Bakalım bir hesaplayalım. 8,19 volt gerilimi yazıyorum. 8,19 volt gerilimi. Akıma bakalım. Akım kaçtı? 16,4 miliamper. 16,4 bu miliamper. Bunu ampere çevirmemiz gerekiyor. Bizden istenen ohm değeri kaç? Ohm'u bilmiyoruz. Ohm bulacağız. Şimdi bunun için her iki tarafı 16,4 miliampere bölüyorum. Şurayı, ama bunu sonra da ampere çevirmem gerekiyor. Çünkü burası volt ya da bunu milivolta çevirmem gerekiyor. Ama en doğrusu volta çevirip buradaki ohm değerini bulmak. Çünkü hepsinin de eşit olması gerekiyor. Volt, amper ve ohm. 16,4 milivoltu ampere çevirmek için 3 tane basamağı kaydırmam gerekiyor. Böylece amper oluyor. Çünkü biner biner azalıp biner biner küçülüyor.
Şöyle yapalım. 8.19 burada volt olarak ve bunu da miliampere çeviriyorum. 1, 2, 3. Yani 0.0164 desem buradan 1, 2, 3 tane sıfırı kaydırmış oldum. Bu da ne oldu artık? Ampere dönüştü. Ohm değerini bulacağım. Şimdi her iki tarafı bu sayıya bölüyorum. Bunlar birbirini götürdü. 8.19 bölü 0.0164. Hemen hesaplayalım. 8.19 8,19 bölü 0.0164 eşittir diyelim. 499 ohmluk bir değer gösteriyor. Yani şuradaki direncim 499 ohm. Evet, 1 kilomluk direnci yarıda olduğuna göre bu direncin değeri 499 ohm'dur. Ohm kanunu bu şekilde hesaplanıyor. Akım, gerilim ve direnç arasındaki oranla çıkıyor. Değiştirelim burayı. Şöyle çeyrek bir değere aldım. 6.88 volt 429 miliamper. Hesaplayalım bunu, kaç çıkacak? Yani 1000'in çeyreği 1, 2, 3, 4, 5, 6. İşte 6'da 1'i çıkacak büyük ihtimalle 1000 ohm'un. Hesaplayalım. 6.8 42.9. Gerilim buraya yazıyorum. 6.89 muydu? Bakayım. 6.88 4.49 6.88'miş. Bölü 42,99 muydu? Evet, 42.9'muş. 42.9, şu birini silelim. 9. Şimdi burayı 1000 ile çarparsak yine aynı değer olacak. 1, 2, 3. Yani 6880 bölü 42.9. Burayı kaydırmak yerine yukarıdaki sayıların değerini, basamak değerini kaydırıp 1000 ile kaydırdım. 6880 bölü 42.9 diyelim. 6880 bölü 42.9. Evet, 160 ohmluk bir direnç değeri çıktı. Evet, gerilim değerinin 160 ohm olduğunu bulduk. Ohm kanunu bu şekilde hesaplanabiliyor. Bunda devre tasarımları yaparken bir lambayı veya bir motoru sürerken akım, gerilim ve direnç oranından faydalanarak çalışmalarda kullanabiliriz. Direnç değeri düştükçe akım değeri artıyor.
180 mA. Direnç değeri arttıkça devrenin direnci artıyor böylece. İkisi birbirine seri bağlı için. O yüzden de devreden geçen akım değeri düşüyor. Videomuzda potansiyometre, ampul bağlayıp gerilim ve akımı öğrendik. Şimdi bir direnç ve led de bunu yapalım. Yine bir led alıyorum. LED'in anotu ve katotu, anotuna artı, katotuna eksi vermemiz gerekiyor. Bir potansiyometre 9 voltluk pil yine koyuyorum. Direnci neden alıyorum? 9 voltluk pile direkt LED'e bağladığım zaman bozulacaktır. Şöyle anota bağlayayım. Kutu bağlayayım. Evet, çalıştırdığım zaman evet, LED'imizden fazla akım geçtiği için 915 mA akım geçtiği için LED'imiz bozuldu. Artık bu LED kullanılamaz. Şimdi bir de mini board alalım. Mini board da yapalım bunu. Tümü deyip mini bir board alıyorum. LED'e yerleştirdim. Direkt bağladığım için bozulduğunu gördük. O yüzden bir direnç bağlamam gerekiyor. Direncimiz 330 ohm olacak. Direnci 330 ohm'u ayarladım. Ve direnci biraz şöyle kayıp çevireceğim. Evet, şu an bağlantısını yaptım. Şimdi 9 voltluk enerji veriyorum. Evet, katot, anot artıydı. Direnci anota bağladık ama önemli değil, anota da bağlanabilir. Kırmızı yapalım kabloyu, anota bağladık. Katotuna da eksiği bağlayacağım. Şimdi çalıştırıyorum. 20.9 mA akım geçiyor ama LED'de bir problem yok ve çalışıyor. Buradaki gerilim kaçmış? Gerilimi görmek için bir voltmetre alalım, şuraya bağlayalım. LED üzerindeki gerilimin ne kadar olduğunu göreceğim. Bunu kırmızı yapalım. Voltta. Şimdi çalıştırıyorum. 2 voltluk bir gerilim oluşuyor. Şimdi potansiyometreyi bağlayıp direnci değiştirdiğimiz zaman gerilimin parlaklığı nasıl değiştiğini göreceğiz. Şuraya potansiyometrenin bir ucunu bağladım. Ortak ucunu da şuraya bağlıyorum. Hatta ters bağlayayım. İlk başta sönük olsun. Şuraya aldım. Evet, orta ucu dirençten LED'e, bir kenar ucu da pilden geliyor. Şimdi çalıştırıyorum. 1.63 volt ama 250 kilo ohmluk bir potansiyometre arttırıyorum. Yine birdenbire parlıyor. Bakın parlaklığı kontrol edemiyorum. Durdurup burayı 10 kilo ohmluk potansiyometre takıyorum. Şimdi çalıştırdığım zaman evet, voltajın değiştiğini ve LED'in parladığını görebiliyorum. 2 volttan sonra led ışık veriyor. 2 volt civarında daha sağlıklı bir ışık veriyor. Direnci arttırarak buradaki gerilim bölümlerini ayarlıyorum. Burada bir gerilim düşüyor, burada bir gerilim düşüyor ve burada bir gerilim düşerek led üzerindeki parlaklığı ayarlayabiliyorum. Ne öğrendik? LED'in artı eksine dikkat etmemiz gerekiyor. Artı eksini doğru bağlamamız lazım. Artı eksini doğru bağlamazsak çalışmaz led. Anotuna artı, katoduna eksi gelmesi gerekiyor. 9 voltluk enerji verdiğim zaman eğer bir direnç kullanmasam LED'im kalıcı olarak zarar görüyor ve kullanılmaz hale geliyor.
Tinkercad'de yaptığımız çalışmanın şimdi gerçeğini yapacağız. 9 voltluk pilimiz, bağlantı kablomuz, 2 tane erkek erkek kablomuz, 330 ohm direncimiz, 2 tane ledimiz. Ledin anotunu ve katodunu içine bakarak görebiliyoruz. Şöyle yaptığımız zaman içindeki büyük plaketi görebilirsek eğer, büyük plaket eksi, küçük plakette artı oluyor. Ama şu an göremedik. 2 tane ledimiz, 10 kilo ohm potansiyometremiz 10K ve mini breadboard'umuz var. Pilin artısı şurada, eksisi burada. LED'in artısını şöyle baktığım zaman görebiliyorum. Evet, sağdaki levha şu artı ucum. Eğer direkt bağladığım zaman pilde de LED'in bozulacaktır ve kullanılmaz hale gelecek. Şu LED'i yapalım. Önce ters bağlayacağım. Artı eksini ters bağlıyorum. Şu an LED çalışmıyor. Artı eksini ters bağladım. Artı eksini doğru bağlayacağım. LED çalışacak ama 9 volttan dolayı bozulacak. Bir daha kullanılmaz hale gelecek. Evet, şu an LED tamamen yandı. Şu an içi kullanılmaz hale geldi. Duman da çıktı biraz üzerinden. Koktu da. Bu led artık öldü. Kullanılmaz hale geldi. Videoda olduğu gibi de bunu mutlaka bir dirençle yapmam gerekiyor. Dirençle yapmayınca bu oluyor. Şimdi devreyi kuralım. Pilim burada. Bozulan ledim şuydu. Küçük plaket burada. Şu artı olan. Artı olanı bu tarafa bağladım. Artı bağlı. Direnci bağlıyorum. Evet. 330 direnci bağladım. Şimdi pili bağlayacağım. Pilin kırmızı ucu artı olacak içteki. Artıyı bağladım. Eksiği bağlıyorum. Evet. Şimdi eksiği dışa, artıyı da içe vuruyorum. 9 voltluk pilinde bu şekilde LED'im çalışıyor. Peki potansiyometre bağlayacağım şimdi. Potansiyometrenin orta ucu ayarlı olan uç. Bu da kenar ucu. Şemadaki gibi yapacağım. Buradaki çıkarttım. Orta ucu şuraya takıyorum. Orta ucu taktım. Evet. Potansiyometrenin kenar ucuna da şuraya da artı ucunu taktım.
Artıyı pile, artısına ve eksine bağladım. Şu an led yanıyor. Potansiyometreyi çevirdiğim zaman ledin parlaklığı artıyor. Diğer yöne çevirdiğim zaman bakın parlayıp şu anda parlaklığı azalıyor. Parlaklığı artırıp parlaklığı azaltabiliyorum. Tinkercad'de yaptığımız çalışma aslında gerçek hayatta da çalıştığını gördük.